Merhabalar, Sevda Yılmaz ben. Erzincanlıyım, 41 yaşındayım. İstanbul'da yaşıyordum. Erzincan'a gelip hayvancılık yapmaya karar verdim. Daha önceden sevkiyat depocuydum ben. İşlerin yoğunluğundan, stresten dolayı hayvancılığı önceden denediğim için daha rahat geldi ve şu an hayvancılık yapmaya karar verdim. Önceden büyük bir firmada sevkiyat depocuydum ben. Yıllarca 9 yıl çalıştım. Ondan sonraki 6 yılım da mağazalarda geçti. Çok yoğun bir tempoda çalıştığım için sıkıldım artık. Sıkıldığım için de Erzincan'da kendi memleketime gelip hayvancılık yapmaya karar verdim. Ve birkaç kere denediğim için de dediğim gibi şu an inanılmaz bana mutluluk verdiği için burada bir hayat kurmaya karar verdim. Bundan sonra buradan devam edeceğim. Şu an 20 tane hayvan aldım. Onları sabah, öğle, akşam besliyorum. Zamanım öyle geçiyor. Zaten köy hayatı biliyorsunuz çok nasıl yoğun geçmiyor. Zaten yoğun olmaması, beni yormaması benim burayı tercih etmem demek oldu. Bir de hayvanlarla uğraşmak çok güzel bir şey gerçekten. Kuzu zamanı olsun, onların ayrı verdiği keyif beni buraya getirdi açıkçası. Doğum zamanında çok güzel oluyor. Bakıyorsun, ilgileniyorsun, yeni yavrular. Ya burada günüm sabah kalktığımda ilk başta sobamı yakıyorum. Ondan sonra gidiyorum hayvanlarımın otunu veriyorum, onlarla ilgileniyorum. Sularını, altlarını temizliyorum, otlarını veriyorum. Dönüyorum, evi temizliyorum, kahvaltım derken oturup ondan sonra keyif yapıyorum televizyonla veya bilgisayarla. Keyifli müzik dinlerim. Zamanım çünkü o kadar çok ki her şeyi yapabiliyorum. Bunları ben İstanbul'da yapamıyordum çünkü. Burada yapmak da ayrı keyif verdiği için güzel geçiyor. Burada sabah mesela saatin 7'sinde kalkıyoruz, sabah saat 7'de. Gün başlıyor ve akşamın nasıl geçtiğini anlamıyorsun. Ama İstanbul hayatında çalıştığında saate bakıyorsun, geçecek mi, geçmeyecek mi, geçecek mi, geçmeyecek mi? Çok ayrı bir keyif gerçekten ya. Bu saatin, zamanın sana kalması muhteşem bir şey. Bunu yaşadım yani ben burada. Köyde beni hiçbir şey zorlamıyor. Tam tersine yani şehir hayatına bakarak burada inanılmaz rahatım. Zaten yoğun bir tempodan çıktığım için yıllardır. Burası keyifli, güzel. Yani hiçbir şekilde yoğunluk, yorgunluk yaşanmıyor.
Keşke gerçekten daha önceden burada başlasaydım. Çünkü ben buraya okul dönemlerimde, tatillerimde geliyordum. O zaman da çok seviyordum. Yani o zamanlar başlasaydım şu an inanıyorum ki daha güzel bir yerdeydim. Yani çiftliğe kadar kurmuştum. Şimdi onun hayaliyle buraya geldim zaten. Bunu gerçekleştireceğim. Bu hayatta kendime vakit ayırmayı çok geç öğrendim gerçekten. Yani o yoğun çalışmanın sonucunda zaten buraya geldiğim için onu burada yakaladım. Yakaladığım için de burada kalmak istiyorum ve bundan sonraki dediğim gibi hayalimdeki çiftlik. Hiç unutamadığım bir anı gerçekten ben buraya geldiğimde ilk doğuma şahit olduğumda koyunlarda. O keyfi ben bilmiyordum. Sadece geliyordum, uğraşıyordum ama doğuma girdiğimde zaten ondan sonra ben köye karar verdim gelmeye, bu işi yapmaya. O kuzu doğumu dönemi zaten beni burada tuttu. Onun bana verdiği keyfi gerçekten hiçbir yerde yaşamadım. İş hayatımda başarılarım oldu. İstanbul'da aynı şekilde işim anlamında çok iyiydim. Ya her konuda başarılıydım. Buraya geldiğimde de buna inanıyorum. Ben bu işi yaptığımda da başarılı olacağım. Gençlere bu mesleği tabii ki tavsiye ederim. Çünkü çok yoğun bir çalışma alanı oluyor orada. Zaten kendine zamanın yok, gezmeye zamanın yok. Hiçbir şekilde keyif vermiyor zaten. Ama buraya geldiğinde diyorum ya 2 saat, belki 3 saatin, hadi uğraşmak istersen 4 saatin doğum zamanlarında çok böyle yoğun kalmak zorunda kalıyorum. Ondan sonraki tüm vaktin sana kalıyor. Bu da çok ayrı bir keyifsiz. O zaman anlıyorsun hayat aslında ne kadar güzelmiş. Ne kadar iyiymiş yani insanlar için. Hem paranı kazanıyorsun, hem keyifli bir zaman geçiriyorsun, hem sana keyif veren kuzular oluyor. Onlarla oynamak, sevmek, doğumlarına şahit olmak. Çok ayrı bir keyif gerçekten. Şu an evet burada tek başınayım. Hayvanları çok seviyorum. Kendime ait bir Yorkshire Terrier'im de var. İstanbul'da da zaten çok hayvansever bir insanımdır. Kedi kadın da derler bana. Çünkü orada da tüm kedilere bakarım, doğumlarında yardım ederim gözlerine. Burada da aynı şekilde. Hem kangalım var, hem kendime ait özel bir hayvanım var. Kediler var. Onlara bakarak zaman geçiriyorum. Zaten diyorum ya hayvan sevgisi bende çok yüksek olduğu için. Daha önceden göç etmediğim için gerçekten çok pişmanım. Yani keşkeler dediğinizde keşkeler bu zaten. Gerçekten yani şöyle hadi zamanımı geçirdiğimde belki bir 10 yıl burada daha olsaydım benim için daha güzel olurdu. Çok geç kaldım. Ya burada çok mutluyum. Burada bir hayat kurmak istiyorum. Buna tam anlamıyla karar verdim. Çiftçilik. Yani hayvanım şu an 20 yapabildim. Seneye doğumlarında zaten 40 tane kendilerine oluyor. Ondan sonra ben de üstüme kalktığımda bir çiftlik kurmak. Çiftliğimi kurup ondan sonra hayatımı burada bu şekilde güzel bir anlamda devam ettirmek istiyorum. Gerçekten mutluyum yani.